Merhaba arkadaşlar, videoya başlamadan önce sizden kanalı bir bin aboneye ulaştırmamda yardım etmenizi rica ediyorum. Her abone çok fark yaratıyor ve sizler için daha iyi içerikler üretmemi motive ediyor ve bu hedefe ulaştığımızda sizler için birçok harika yenilik olacak. Eğer henüz abone olmadıysanız abone ol butonuna tıklayın ve bu yolculuğa benimle birlikte katılın. Birinin hiçbir şey söylemeden, doğrudan bir kelime etmeden, sürekli olarak düşüncelerinizde var olduğunu fark ettiğiniz o anı bilir misiniz? Bazen birinin ne hissettiğini ortaya çıkaran şey, büyük jestler ya da dramatik ilanlar değildir. Çoğu zaman gözden kaçan küçük ve ince işaretlerdir. İşte bugün tam olarak bundan bahsedeceğiz. Onun sizden gözlerini ve düşüncelerini alamadığının gizli işaretleri, zihninde özel bir yeriniz olduğunun kanıtları. Ama her şeyden önce şunu anlamanızı istiyorum. Bu işaretleri fark etmek, birini manipüle etmek, tahmin yürütmek veya kontrol etmekle ilgili değildir. Bu, bağlantıyla ilgilidir. Kendinizi nasıl gördüğünüz, kendi değerinizi nasıl anladığınız ve çevrenizdeki insanlarla nasıl ilişki kurduğunuzla ilgilidir. Carl Jung'un psikolojisi bize insanların zihninde olanların büyük bir kısmının bilinç dışı düzeyde gerçekleştiğini öğretir. İstekler, korkular, yansıtılan gölgeler ve arketipler bağ kurma biçimimizi şekillendirir. Bu yüzden birinin size dikkat gösterdiğini veya sizden etkilendiğini gördüğünüzde çoğu zaman yalnızca onu değil, aynı zamanda içinizde de var olan evrensel kalıpları görüyorsunuzdur. O sizin gülüşünüzden, kendinizi ifade edişinizden ya da sizin bile henüz değer vermediğiniz yönlerinizden büyülenmiş olabilir. Bunu fark etmek, kendinize bakmanız, kendi ışığınızı, gücünüzü tanımanız ve hak ettiğiniz gerçek ilgiyi kabul etmeniz için bir davettir. Devam etmeden önce sizden küçük bir ricam var. Eğer bu tür içerikleri seviyorsanız, öz farkındalık, özgüven ve daha sağlıklı ilişkiler, lütfen beğeninizi bırakın ve kanala abone olun. Bin aboneye ulaşmamıza çok az kaldı ve her bir abonelik bu yolculuğu sürdürmemize büyük katkı sağlıyor. Bu küçük eylem, sizin daha fazla sevgiyle hazırlanmış içerik almanızı sağlıyor. Kendinizi daha özgüvenli, bağlantılı ve her ilişkinizde daha güvende hissetmeniz için. Şimdi derin bir nefes alın, burada benimle kalın ve birlikte gizli büyülenme işaretlerini keşfederken, aynı zamanda özümüzle nasıl bağ kurabileceğimizi ve özgüvenimizi nasıl güçlendirebileceğimizi anlamaya çalışalım. Bu yolculuk yalnızca onunla ilgili değil, sizinle de ilgili. Kendinizi tanımanız, değer vermeniz ve herhangi bir durumda bütün hissetmenizle ilgili. Kimsenin onayına bağımlı olmadan, hiç fark ettiniz mi? Biri size farkında olmadan farklı bir gözle baktığında, bakışlarının sizde farklı bir his bıraktığını, onun bakışları, kelimelerin asla söyleyemeyeceği şeyleri açığa çıkarabilir. Çoğu zaman size düşündüğünü söylemesine gerek yoktur. Gözlerindeki parıltı, uzun süren dikkati ya da saklayamadığı o küçük detay zaten her şeyi anlatır. Bu tür dikkat, bilinç dışının kendini ifade etme biçimidir.
Sizden, varlığınızdan ya da sizin henüz fark etmediğiniz özelliklerinizden etkileniyor olabilir. İşte burada Jung'un psikolojisinde önemli bir kavram devreye giriyor. Aşık arketipi. Bu arketip yalnızca romantik ya da fiziksel arzuyu değil, aynı zamanda başka bir insanla derin bağ kurma, onda benzersiz olanı tanıma ve değer verme kapasitesini temsil eder. Size uzun uzun baktığında, bu genellikle onun bilinç dışının sizde henüz tam anlamadığı bir şeyi tanımasından kaynaklanır. Ve işte en güçlü nokta burada, siz de bu farkındalığı kendiniz üzerine düşünmek için bir fırsat olarak kullanabilirsiniz. Birinin sizden büyülenmesini fark etmek, dışarıdan onay beklemekle ilgili değil, kendi değerinizi kabul etmekle ilgilidir. İlgiye, özen ve hayranlığa layık olduğunuzu fark etmektir ve bunu kimse küçümseyemez. Onun bakışlarını gözlemlemek, aslında kendinize daha fazla şefkat ve bilinçle bakmanız için bir davettir. İlginç olan şey, bu bakışlara beden dilindeki küçük hareketlerinde eşlik etmesidir. Gövdesini size doğru eğebilir, saçıyla oynayabilir ya da göz göze geldiğinizde istemsizce gülümseyebilir. Bu ince işaretler, onun zihinsel olarak orada olduğunu, dünyasında sizin özel bir yeriniz olduğunu gösterir. Ve siz bunu fark ettiğinizde kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. Ben görülmeme izin veriyor muyum? Onun bana gösterdiği aynı dikkat ve özeni kendime de gösterebiliyor muyum? Bakışlara dikkat etmeye başladığınızda onların yalnızca ilgi işareti olmadığını fark edersiniz. Aynı zamanda onun bilinç dışının bir yansımasıdır ve aynı anda sizin kendi benliğinizle bağlantı kurma fırsatınızdır. Bu farkındalık ilişkilere bakış açınızı dönüştürür. Daha fazla farkındalık özgüven ve duygusal denge getirir. Ve siz fark etmeden kendinizi daha güvenli, daha bütün hissedersiniz. Gözlemlenmeye, değer görmeye ve olduğunuz gibi kabul edilmeye layık olduğunuzu bilirsiniz. Hiç fark ettiniz mi? Onun sanki kimsenin fark etmediği küçük ayrıntılara ilgisi var. Haftalar önce söylediğiniz bir şeyi hatırlaması, doğru anda attığı bir mesaj ya da hoşlandığınız şeyleri fark ettiğini gösteren küçük bir yorumu olabilir. Bu küçük jestler sizden bahsetmese bile aklınızdan çıkmadığınızı gösterir. Jung'un dilinde bu projeksiyon ve gölge kavramıyla bağlantılıdır. Çoğu zaman o sizde kendi içinde henüz tanımadığı, hayran olduğu ya da geliştirmek istediği yönlerini yansıtmaktadır. Ve bu işaretleri fark ettiğinizde yalnızca onun ne hissettiğini değil, aynı zamanda gerçek ilgiyi ve tanınmayı çekme kapasitenizi de anlamayı öğrenirsiniz. Bu tür görünmez ilgi, bariz jestlerden ya da yüzeysel iltifatlardan farklıdır. Bu, düşüncelerinize, duygularınıza ve hayatınızdaki ince ayrıntılara verilen dikkatte kendini gösterir. Biri sizin ne hissettiğinize ya da düşündüğünüze merak duyduğunda, bu onun içinde derin bir şeyi uyandırdığınızın işaretidir.
Belki de kendisinin bile tam anlamadığı bir şeyi ve sizin için bu güçlü bir hatırlatmadır. Varlığınız anlamlıdır ve her boyutunuzla değer görmeyi hak ediyorsunuz. Bununla birlikte bu işaretleri dengeli bir şekilde gözlemlemek önemlidir. Onun ilgisini fark etmek, kaygı ya da duygusal bağımlılık kaynağına dönüşmemelidir. Aksine özgüveninizi güçlendirmek ve sağlıklı sınırlar koyma kapasitenizi geliştirmek için bir fırsattır. Jung bize gölgenin fark edilip bütünleştirildiğinde bir güç ve özbilgi kaynağına dönüşebileceğini öğretir. Bu küçük jestleri fark ettiğinizde duygusal özgürlüğünüzden ödün vermeden çevrenizi nasıl etkilediğinizi anlamaya başlarsınız. Ayrıca bu görünmez ilgi işaretleri günlük iletişimde de kendini gösterebilir. Beklenmedik mesajlar, ince yorumlar, basit görünen ama onun zihinsel olarak sizinle bağlantıda olduğunu gösteren özenli davranışlar. Her bir jest, kendinizi değerli hissetmeniz için bir fırsattır. Ama aynı zamanda kendinizi nasıl gördüğünüzü ve nasıl görülmek istediğinizi düşünmek için de. Bu işaretleri bilinçle gözlemlemeyi öğrendiğinizde, onların yalnızca onunla ilgili olmadığını fark edersiniz. Sizin iç dünyanız ile onunki arasındaki ilişkiyle ilgili olduklarını anlarsınız. Bu farkındalık sizi daha bütün, daha özgüvenli kılar, sağlıklı ve güçlü bağlar kurabilmenizi sağlar, kendi değerinizi kabul etmenize yardımcı olur. Hiç fark ettiniz mi? Birinin varlığı etrafınızdaki havayı değiştirebilir. Doğrudan hiçbir şey söylemese bile. Daha neşeli olabilir, sebepsiz gülümseyebilir ya da sessizleşip sadece size odaklanmış gibi görünebilir. Davranışlarındaki bu küçük değişimler, onun düşüncelerinde önemli bir yeriniz olduğunu gösterir. Jung bize insanların hissettiklerinin ve başkalarında algıladıklarının büyük kısmının bilinç dışından geldiğini söyler. Ruh hali bunun doğrudan bir penceresidir. O bu değişikliklerin farkında bile olmayabilir ama bunlar içsel duygularının dışa vurumudur. Bu incelikleri gözlemlemek, kendi duygularınız ve özgüveninizle ilişkinizi düşünmeniz için bir davettir. Birinin varlığınıza özel tepkiler vermesi, kaygı ya da onay arayışı yaratmamalıdır. Bunun yerine kendi değerinize dair farkındalık kazandırmalıdır. Jung'a göre benlik, bilinçli ve bilinç dışı tüm yönlerimizin bütünleşmesidir. Ona ne kadar bağlanırsanız, dışarıdan gelen her türlü işaret karşısında o kadar güvende hissedersiniz. Ayrıca onun ruh halindeki bu küçük değişimler, başkalarına nadiren gösterdiği kırılganlıkları açığa çıkarabilir. Daha çok gülmesi ya da içine kapanması, sizde yüzeyin ötesinde bir şeylerin uyandığını gösterir. Bu sizin için başkaları üzerinde yarattığınız etkiyi kaybolmadan fark etmek ve duygusal gücünüzü tanımak için bir fırsattır. Bu ince işaretler aynı zamanda empati ve ayrıntılara dikkat geliştirmeye de yardımcı olur. Onun ilgisinin çoğu zaman karmaşık içsel süreçlerin yansıması olduğunu anlamanızı sağlar ve bunu fark ettiğinizde özgüveninizi güçlendirirsiniz, dikkate değer olduğunuzu ve gerçek bağlara layık olduğunuzu kabul edersiniz. Sonuçta bu ruh hali değişimleri gerçek bağın sözlerden ya da açık jestlerden çok daha öteye geçtiğinin güçlü bir hatırlatıcısıdır. Size bütün, değerli ve kendi varlığınızın farkında hissetmeniz için davette bulunur. Her etkileşimde duygusal denge ve öz bilgi geliştirmenizi sağlar. Bakışlar ve ruh halinin yanında beden de onun yerine konuşur. Küçük hareketler, onun her zaman sözle ifade etmediği hayranlığı ve ilgiyi ele verebilir. Gövdesini size doğru eğebilir, yüzüne dokunabilir, saçlarıyla oynayabilir ya da farkında olmadan sizin hareketlerinizi taklit edebilir. Her bir ayrıntı, ne kadar küçük görünürse görünsün, bilinç dışının kendini ifade etme biçimidir. Jung, çoğu zaman başkalarına bilinçli olmadan tepki verdiğimizi ve beden dilinin bunun yansımalarından biri olduğunu açıklar. O, sizin yanınızda bu hareketleri yaptığında dikkatini, hayranlığını ve bağ kurma isteğini ortaya koyuyordur. Bu hareketleri gözlemlemek, yalnızca ilgi işaretlerini fark etmekten daha fazlasıdır. Bu, sizin bu dışavurumlara nasıl tepki verdiğinizi düşünmeniz için bir davettir. Kendinizi güvende hissediyor musunuz? Hayran olunma ve değer görme kapasitenizi kabul ediyor musunuz? Gölge arketipi, hepimizin saklı ya da tanınmamış yanlara sahip olduğunu hatırlatır. Biri bizim davranışlarımızı yansıttığında ya da onlara tepki verdiğinde, çoğu zaman kendi içimizde bütünlememiz gereken yönlere dokunuyordur. Ayrıca bu ince işaretler onun sizin bilinçli ya da bilinçsiz aktardığınız şeylere dikkat ettiğini gösterir. Alışkanlıklarınızı, jestlerinizi ve hatta küçük yüz ifadelerinizi fark eder. Her ayrıntı, onun zihninde önemli bir yeriniz olduğunu gösterir ve sizin için bu farkındalık güçlü bir öz bilgi fırsatıdır. Dünyaya nasıl göründüğünüzü ve gözlemlenmekten nasıl hissettiğinizi anlamak. En ilginç olan şey, bu tür davranışların çoğu zaman onun farkında olmadan gerçekleşmesidir. Onun bilinç dışı aktiftir ve siz bu yansıtma ve tanıma sürecinin bir parçasısınız. Bu işaretleri fark ettiğinizde bilinç ve denge konumuna yerleşmeyi öğrenir, değerinizi onun ilgisine bağımlı olmadan kabul edersiniz. Aslında bu jestler büyülenme ve gerçek bağın açık sözler gerektirmediğini hatırlatan küçük işaretlerdir. Onlar hem onun iç dünyasına hem de sizin kendi duygusal dünyanıza dair ipuçları sunar. Ve bunu fark ettiğinizde varlığınızı, özgüveninizi ve daha otantik, sağlıklı ilişkiler kurma kapasitenizi güçlendirirsiniz. Her zaman duygusal dengeyi ve öz saygıyı koruyarak. Onun iletişimi sessiz ya da ince olabilir ama yine de yoğundur. Beklenmedik mesajlar, gününüz hakkında sorular ya da en küçük ayrıntılara dikkat ettiğini gösteren yorumlar, zihninde olduğunuzun işaretleridir. Küçük ya da önemsiz görünen şeyler aslında derin bir ilgi ve büyülenmeyi ortaya koyar. Jung bize bilinç dışının görünmez bir şekilde çalıştığını, kişinin farkında olmadan arzular ve duygular yansıttığını öğretir. O böyle iletişim kurduğunda yalnızca bir çekim değil, aynı zamanda sizin değerinizin ve özünüzün kabulünü de açığa vuruyordur. Bu işaretleri gözlemlemek, kendinizin ilişkilerde nasıl konumlandığınızı ve kendinizi nasıl gördüğünüzü düşünmeniz için bir davettir. Onun her sözü ya da küçük jesti bir ayna olabilir. Size dikkat ve özen görmeyi hak ettiğinizi gösterir. Bunu fark ettiğinizde kendinizi daha çok değerlemeyi, kendi gücünüzü tanımayı öğrenirsiniz. Dış onaya bağımlı olmadan özgüven geliştirirsiniz. Bunun yanında onun iletişim biçimi duygusal bağlantıyı da ortaya koyar. Yalnızca bilgi veya yüzeysel sohbet aramaz. Sizinle yakın olmak ister, bu ince bir şekilde bile olsa. Sizin iç dünyanıza olan bu dikkat, onda anlamlı bir şey uyandırdığınızın göstergesidir. Bilinç dışının derin yönlerine dokunan bir şey. Sizin için bu farkındalık, sağlıklı sınırlar koyma ve duygusal dengeyi koruma fırsatıdır. Onun ilgisini takdir edebilir, değerli hissedebilir ve aynı zamanda duygusal bağımsızlığınızı ve duygularınız üzerindeki netliğinizi koruyabilirsiniz. Bu ince iletişim biçimi, Jung'un self dediği şeyin bir yansımasıdır. Bilinç ve bilinç dışının entegrasyonu. Kendi ihtiyaçlarınızı ve arzularınızı tanıdığınızda başkasının işaretlerini de gözlemleyebilir, kendinizi kaybetmeden anlayabilirsiniz. Sonuçta bu küçük iletişim biçimlerini fark etmek yalnızca ilgiyi görmek değildir. Varlığınızı ve özgüveninizi güçlendirmenin bir yoludur. Her jest, her mesaj, her soru, kendinizi güvende, değerli ve kendinizle bağlantılı hissetmeniz için bir fırsattır. Daha bilinçli, dengeli ve gerçek ilişkiler kurmanızı sağlar. Biri hayallerinize ve arzularınıza ilgi gösterdiğinde bu yüzeysel çekimin ötesine geçer. O yalnızca bugününüzle ilgilenmez, kim olduğunuzu, neyi başarmak istediğinizi ve yaşamda seçtiğiniz yolları önemser. Bu dikkat nadir ve anlamlıdır. Çünkü siz onda yalnızca zihnini değil, kalbini de etkileyen derin bir şey uyandırırsınız. Jung bize self'in bilinçli ve bilinç dışının bütünleşmesi olduğunu hatırlatır. Sizin hayallerinizle ilgilenen biri, farkında olmadan bile olsa, varlığınızın bütünlüğünü henüz keşfetmediğiniz ya da kabul etmediğiniz yönler dahil tanıyordur. Onun sizin iç dünyanızla nasıl ilgilendiğini gözlemlemek, kendiniz üzerine düşünmeniz için güçlü bir fırsattır. Sizin projeleriniz hakkında sorular sorabilir, rastgele bahsettiğiniz ayrıntıları hatırlayabilir ya da başarılarınıza coşkuyla tepki verebilir. Bu ince işaretler büyülenmenin göstergesidir ama aynı zamanda kendinizi daha bütün görmeniz için bir davettir. Değerinizi, yaratma ve dönüştürme gücünüzü, çevrenizi olumlu etkileme kapasitenizi kabul etmek için.
Ayrıca biri arzularınıza gerçekten ilgi gösterdiğinde, kendi gölgesinin yönleriyle de bağlantı kuruyor olabilir. Siz de kendisinde henüz kabul etmediği özellikleri ya da hayalleri yansıtabilir. Bu sizin sorumluluğunuz değil, duygusal farkındalığın bir parçasıdır. Bu projeksiyonları fark etmek, denge ve özgüveni korumanıza yardımcı olur. Onun onayına bağımlı kalmadan. Bu ilgi aynı zamanda açık sınırlar koymanın önemini de pekiştirir. Onun ilgisini fark etmek, bağımsızlığınızdan vazgeçmek değildir. Aksine, özgüveninizi ve özgünlüğünüzü güçlendirmenin bir fırsatıdır. O sizinle bağ kurarken siz bütün kalırsınız. Değerinizin bilincinde nasıl ilişki kuracağınızı seçme kapasitesine sahip. Sonuçta bu tür ilgi gerçek bağın bir yansımasıdır. O sizi gözlemler, değer verir ve kim olduğunuzla ilgilenir. Siz ise kendinizi daha iyi tanıma, arzularınızı bütünleştirme ve kendinizi güçlü hissetme fırsatı bulursunuz. Bu gerçek ilişkilerin kendi selfinizi tanıyarak başladığını hatırlatır, duygusal denge ve özgüven geliştirerek. Onun mizahı ve savunmasızlığı, hayranlığının şaşırtıcı derecede açık işaretleri olabilir. Çoğu zaman şakalaşır, espriler yapar veya küçük tepkilerinizi sınar. Sadece sizin enerjinizi hissetmek, varlığınıza nasıl karşılık verdiğinizi görmek için. Bu davranışlar yalnızca ilgiyi değil, aynı zamanda normalde gizlediği yönlerini gösterecek kadar rahat hissettiğini de ortaya koyar. Jung bize savunmasızlığın bilinç dışının ve gölgenin bir ifadesi olduğunu öğretir. Sizin yanınızda açıldığında, bil ki kendisinin bile tam olarak anlayamadığı yönlerini görmenize izin veriyor demektir. Birinin şakalaşırken veya savunmasızken kendini rahat hissetmesi, güvenin işaretidir. Sizinle hafiflik ve mahremiyet anlarını paylaşacak kadar güvende hissediyordur. Üstelik bu bazen oldukça ince bir şekilde olur. Sizin için bunu fark etmek, kendi özgünlüğünüzle bağ kurmanız için bir davettir. Gülmek, şakalaşmak ve savunmasız olmak konusunda da kendinizi özgür hissetmek. Bu karşılıklı alışveriş, karşılıklı kabul ve selfin, duygusal denge ve özbilincin merkezi tanınması üzerine kurulu daha derin bir bağ yaratır. Ayrıca mizah duygusu, bilinç dışı hayranlığı da ortaya çıkarabilir. Sizin yaptığınız esprileri hatırlar, şakalarınıza özel tepkiler verir ve hatta kahkaha yaratmak için ortam hazırlar. Her eylem, zihninde önemli bir yer işgal ettiğinizin işaretidir. Bunu fark etmeniz, başkalarının beklentilerine uymak zorunda kalmadan tam da olduğunuz gibi hayran edilmeyi, tanınmayı ve takdir edilmeyi hak ettiğinizi bilmenizi güçlendirir. Bu ince işaretler, hayranlık ve gerçek bağın yalnızca sözler ya da açık hareketlerle sınırlı olmadığını gösterir. Onun sizinle nasıl etkileşimde bulunduğu, nasıl açıldığı ve şakalaştığı, doğrudan dikkatinin ve bilinç dışı arzusunun bir ifadesidir. Bunu bilinçli şekilde gözlemlediğinizde, kendi tepkilerinizi değerli bulmayı öğrenirsiniz. Duygusal denge ve özerkliğinizi koruyarak. Özünde, Mizah ve savunmasızlığı ilgi işaretleri olarak tanımak bir büyüme fırsatıdır. Kendinizi daha güvende, güçlü ve dünyadaki varlığınızın bilincinde hissedersiniz. Paylaşılan her gülümseme, her şaka ya da açıklık anı, özgüveni, güveni ve dengeli, otantik ilişkiler kurma kapasitenizi güçlendiren gerçek bir bağın yansımasıdır. Kıskançlığın ince işaretleri de şaşırtıcı derecede açıklayıcı olabilir. Ses tonundaki değişiklikler, başkaları size yaklaştığında gösterdiği farklı dikkat ya da küçük duygusal tepkiler, düşündüğünden daha çok önemsediğini gösterir. Jung, bize bu tür tepkilerin çoğunun bilinç dışından geldiğini ve gölgenin yansımalarıyla ilgili olduğunu hatırlatır. Kendi güvensizliklerine ve henüz bütünleştiremediği duygularına tepki verir. Siz de bunu fark ettiğinizde suçluluk ya da sorumluluk hissetmeden anlamayı seçebilirsiniz. Bu işaretleri gözlemlemek sağduyuyu geliştirme yoludur. Onun kıskançlığı ne sizi ne de ilişkinizi tanımlar. Sadece onun iç dünyasının bir yansımasıdır. Aynı zamanda kendi değerinizi tanımayı öğrenir, net ve dengeli sınırlar koyarsınız. Dikkat ve ilgi görmek, kıskançlık tepkileriyle karışsa bile özgüveninizi ve duygusal farkındalığınızı güçlendirir. Bunların yanında bu işaretler bağlantı kalıplarını da açığa çıkarır. Ne yaptığınıza, kime yaklaştığınıza dikkat eder. Davranışlarındaki en küçük değişiklik bile hayranlık ve yakınlık isteğini gösterir. Jung, bize bu dinamikleri anlamanın kendi selfimizi bütünlemek için bir davet olduğunu gösterir. Arzuları, sınırları ve duyguları sağlıklı bir şekilde dengelemek. Kıskançlığı ince şekilde gözlemlemeyi, duygusal olarak kaybolmadan öğrenmek, güçlenmenin bir yoludur. Onun ilgisini değerli görebilir, sizin için ne kadar önemli olduğunuzu fark edebilir ve yine de kendi özerkliğinizi ve ne istediğiniz konusundaki netliğinizi koruyabilirsiniz. Bu da ilişkilere bakış açınızı dönüştürür. Bağ kurarsınız ama diğerinin sizi kontrol etmesine ya da tanımlamasına izin vermezsiniz. Sonuç olarak kıskançlığın gizli işaretlerini fark etmek, ilgiyi görmekten daha fazlasıdır. Bu, farkındalık ve özgüven egzersizidir. Hayranlığı açığa çıkarır ama aynı zamanda sınırları, özgüveni ve duygusal dengeyi güçlendirme fırsatı sunar. Dikkat ve anlayışla gözlemlediğinizde kendinizi güvende, bütün ve gerçek bağlara dayalı, sağlıklı ilişkiler kurmaya muktedir hissedersiniz. Karşılıklı saygı ve otantik bağlantı temelinde.